U L H fonumuz çok özel bir fon. on sekiz bin satırlık koddan oluşan bir algoritmadan çıkan sonuçlarla yılda bir kere oluşturduğumuz bir portföyü bir yıl boyunca tutuyoruz. Bunu yaparken de bu yıla özel iki bin yirmi beş için korumalar aldık. Sigortalar, hedge'ler aldık. Bu hedge'ler, bu korumalar ilk dört ayında çok çok iyi çalıştı. Fonun portföyüne baktığımızda algoritma sene başında bize şunu verdi. yüzde yetmiş Amerikan hissesi olacak, teknoloji ağırlıklı olacak, yüzde otuz da altın olacak dedi hedge için. Ama bunu yaparken de yüzde yirmiye yakın bir put opsiyonlarla, korumalarla hisseleri hedge ettik, sigorta aldık. Altında da yüzde on altında sigortalar aldık. Bu piyasa hızlı bir şekilde düşünce bizim korumalarımız devreye girdi. Nasdaq eksi yirmi olduğu bir zamanda bizim en fazla kaybımız yüzde yedilere falan çıktı. Dolar bazında konuşuyorum.
Bu opsiyonlar aslında çok önemli. Bu koruma dediğin şeyler e, yani en azından düşüşlerde fonun getirisini koruyabilecek bir şeye getiriyor.
Evet. Koruyor. Kesinlikle.
O yüzden dönem dönem özellikle fonların içerisine bakarken bu opsiyonlara da bakmak, en azından hangi opsiyonlar, işte satış yönlü mü, alış yönlü mü, onlara bakmakta fayda var.
Biz alıyoruz. U L H'ta opsiyonları alan taraftayız, satan tarafta değiliz. Yani aldığımız pozisyona karşı put opsiyonlarımızı alıyoruz.
Satış yönlü opsiyon alıyorsunuz aslında.
Düşüş, satış şu an. Evet, düşüşü korumak için alıyoruz.
Aynen.
Yani daha farklı bir şey değil. Koruma maksatlı alıyoruz. Dediğim gibi Nasdaq eksi yirmi olduğu zaman yıl başından beri getirilerinde bizim getirimiz yıl başından beri dolar bazında eksi yedileri altıları gördü. Toparlamada da daha hızlı toparladık. Nasdaq şu anda sene başından beri sıfır civarında olması lazım. Bizim getirimiz dördün üzerinde.
Ee, yaklaşık yüzde bir civarında eksi, yanlış hatırlamıyorsam dört nokta bir artı sizin fonunuz.
beş puan fark koyduk şeyde.
beş puan dolar bazında çok önemli bir fark.
Evet.
<laughs> Yani çok değerli.
Çok önemli bir fark ve biz burada çok e, potansiyelinin yüksek olduğunu görüyoruz. Hem koruma açısından, ola ki ters bir açıklama geldi, anlaşma uzadı, anlaşamadılar, savaş çok büyüdü. Bizim korumalarımız var. Biz çok az para kaybederiz, belki de para kazanırız. Çünkü altın pozisyonundan dolayı. Ola ki yukarı gitti bu iş, e, çok farklı yerlere gitti. Ciddi paralar kazanma ihtimalimiz var. Bunun e, geçmiş yıllardaki performansa bakacak olursak, ondan da kısaca bahsetmekte fayda var. Biz bu fonu iki bin yirmi üç yılında kurduk. iki bin yirmi üç yılındaki dolar bazındaki getirisi yüzde yetmiş altı civarında.
iki bin yirmi üç yılından bu yana yüzde yetmiş altı.
iki bin yirmi üç yılı için sadece.
Sadece iki bin yirmi üç yılı.
Sadece iki bin yirmi üçte yüzde yetmiş altı getirimiz var.
Enteresan.
iki bin yirmi dörtteki getirimiz yüzde yirmi dört civarı S and P ile paralel. Bu yılda yüzde dörde yakın bir getiri var. Yani iki buçuk yıl içerisinde yüzde yüzden fazla biz getiri sağladık dolar bazında bu fonda. Bu fon için çok hevesliyiz, çok heyecanlıyız. Yatırımcılarımızın çok mutlu olduğu bir fon U L H. Ee, bunu TEFAS açamıyoruz çünkü performans primi ödüyor. Performans primi ödeyen fonlar TEFAS'ta açık olmuyor. Ama bunu ya ünlü portföy platformlarından, ünlü portföyden, ünlü yatırımdan ya da Piapiri'den alabilirler yatırımcılar. Nitelikli yatırımcılar tabii.
Tabii nitelikli yatırım serbest fon olduğu için onuncu serbest fon U L H, U L H e, koduyla bakabilirsiniz.
Evet.
Tekrar etmek gerekirse aylık bazda getirisi dolar bazında yüzde yedi nokta altı şu anda.
Evet.
E, enteresan bir e, şey. Haftalık üç nokta yirmi bir, hatta dün de güzel getiri yaratmış gözüküyor.
Yarın da daha iyi olacak, onu da söyleyebilirim.
Tabii yani
Şimdiki pozisyonlarımız çok çok iyi getirirler zaten. Tabii buna gündelik bakmıyoruz biz.
aynen, daha yıllık bazda bakmakta fayda var.
Yıllık bazda bakıyoruz. Çok büyük uzun vadeli bakıyoruz. Ee, ve şunu bir daha belirtmek istiyorum. Sene başında oluşturuyoruz portföyü ve bir yıl tutuyoruz.
Bu o zaman aslında aktif yönetimden daha ziyade algoritmik olarak bir belli e, hisseleri seçip onu da e, tuttuğunuz ve uzun vadeli baktığınız, senelik olarak da bunları değiştirdiğiniz bir fon.
Belirlenen. Kesinlikle. Aynen öyle. Arada bazı risk kontrolü maksatlı yaptığımız trade'lerimiz oluyor ama yılda bir ya da iki ya da hiç oluyor. Ee, onların detayına daha girmek istemiyorum ama e, o tür risk kontrollerimizi belli noktalarda koyduk. Ne bileyim işte United Healthcare taşıyalım, taşıyoruz diyelim. C E O'su öldürülüyor sokakta New York'ta. O zaman o pozisyonu satarız. Onun gibi risk kontrollerimiz de var bu fonda.
E, tabii yani aktif yönetimden kastım zaten o, o, o da önemli bir nokta.
Evet.